Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte acı biber turşusu yapacağım. 1 kilo biberim var burada. Temizledim, yıkadım. Süzüldüler. Bu çok acı olmayan cinsi. Bu biberleri yemeklerin yanında, kısırların yanında, çiğ köftenin yanında severek tüketiyoruz. Ama çok fazla acı olmayanından aldım. Bazı cinsi var, çok acı oluyor. Bunlar daha normal acı olanlar. Soyup doğradığım sarımsağım var. Onu ilave ediyorum. Şöyle karıştıracağım. Kavanozlarıma dolduracağım. Çok basit arkadaşlar. İsteyen herkes yapabilir. Bu tarifleri vermemin sebebi hiç yapmamış olan gençlerimiz, işte hiç denememiş olanlar rahatlıkla yapabilmeleri için ben bu tariflerimi veriyorum. 5 dakikada kurabilirsiniz turşunuzu. O kadar basit. 720 milimlik kavanozlara doldurdum. Şimdi tuzunu koyalım. Her zaman söylediğim gibi 1 litrelik kavanoza 1 yemek kaşığı tuz koyuyorum. Şimdi bu 1 litre olmadığı için ben daha az tuz koyacağım. Şöyle. Çünkü 1 litreye bir kaşık koyuyorum. Bunlar daha küçük olduğu için bakın şöyle kaşığın çeyreğini boş bırakıyorum. 1 litrelik kavanoza bir tatlı kaşığı şeker koyuyorum normalde. Bu 1 litre olmadığı için bunu da az koyacağım. Şöyle az koyuyorum. Evet. Şimdi sirkelerini koyalım.
Üzüm sirkem kalmadığı için elma sirkesi kullanıyorum bu turşuma. Kavanozlarım küçük olduğu için bardağı tam doldurmuyorum. Biberi, sarımsağı, tuzu, şekerini ilave ettim. Şimdi kaynar su ilave edeceğim. Kaynar suyu da içme suyundan kullanıyorum. Musluk suyu kullanmıyorum klorlu olduğu için. Kaynattığım suyumu üzerine dolduruyorum. Şimdi kapağını kapatıyorum. Böyle ters çevireceğim. Her zaman söylüyorum, çevirmesem de olur. Ben biraz garantici olduğum için ters çeviriyorum. Şöyle 3 kavanoz biberim oldu. Videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.